Kar altında taze hüzün, taze. Bozkır battaniyesinde sokulu ışık tohumları. Bir yanın yabanıl karanlığı, bir yanında kenetlenmiş ayrık otları. Artık yüzünü gece kuşları kanatır senin. Ay kararıyor, gözlerini kuytuluk alanlara dikiyor. Bir yanlışlık olmalı. Hangi uçurtmanın hüznüdür, hangi uçurtmanın gökyüzünü ağlatan, hangi, hangi gülün hüznüdür yüzünde suçüstü yakalanan. Koklasalar seni şimdi, koklasalar seni şimdi, şımarırsın, şımarırsın, şımarırsın.
Şimdi, şimdi şımarırsın.
Yaşın akranıdır sanki nehir yataklarının. İşte burnu uzayan gündelik yalanları zamanın. İşte çölde bir balık. Solungaçlarında gül tütsüsü. İsterik bir yabancı portresi bakışlarında. Merhemini reddeden yaralar var. Nefesinden taşan ısı bedenini bozmakta. İşte son kullanma tarihin her nefesin bir kurşun ağırlığında. Şimdi çözülmezse bilinmezliğin saysınlar. Ah. Başucunda bekleyen bir kabus iptilası. Ensesinden vurulmuş ağır yaralı, ağır. Araf arası duaların, keşkelerle nedenlerin çarpıştığı yerdesin. Geçmişin geliyor birden, geçmişin, aydın gözün. Heyecandan ölüyorsun. Zil çalıyor sonra.
Bu aşk, bu aşk bitiyor.
Desene, burada, burada bitiyor. Söylesene diye aynalarını karartan hangi sihirdi? Hangi rüzgarın intizarıydı kumlarını savuran? Şehrin desen kapkara bir yalnızlık bilası. Sokaklar desen gürültülü bir kıyamet ayaklanması. Toprağın doymuş, yanağın donmuş. Soldan çekişli bir çığlık konmuş dilini tokatlamaya. Gözlerinden, gözlerinden zindanlar akıyor sanki.
Zindanlar akıyor sanki.
Hevesin kalmamış artık, kalmamış. Özgürlük şiirleri, ah, yazmaya.
Sessizliğin gibi mutsuz bir çocuk, mutsuz. Kefenidir artık. Artık kefenidir. Bugün de ölmem diyordun, ölmem.
Ölmem.
Azrail'in geliyor, Azrail'in geliyor.
Ah, ansız, ansız.
Ah, ansız, ansız. Canımcım, sevgili Borancım, bu muhteşem şiir için çok çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, mersi bien. Dinleme için çok çok teşekkürler. Eyvallah, mersi bien. Çocuk sen çok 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 mutlu büyü. Çok mutlu büyü. Borancığım sen çok mutlu büyü. Tekrar teşekkürlerimle. Eyvallah.